Merhaba arkadaşlar, Play'den hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Hobo oynayacağız. Hobo uzayda oynayacağız. Ee, oyunu bilenler bilir, küçüklüğümüzde tabi en iğrenç oyunlardan birisi. Ha, oyunun başlangıcından da anladığınız gibi bayağı bir iğrenç. Play diyelim ve başlayalım. Hobo bir mi diyeceğiz? Biz A C diyelim. Burayı izleyelim. Güzel olur. Oo. Bizim arkadaş suçu değilmiş bu. Bu da öyle yapmışlar. Bize şu anda oyunun <clears throat> yerlerini anlatıyor. Namussuz gel buraya. Ah! Arkamdan vurmaya nasıl cüret edersin? A- Aman tanrım, şu anda kontrolleri öğrenmeye çalışıyorum. A A S. As. Nerede? Ananı, bizden bir tane daha var. Aman tanrım. Namussuz. Oo. Büyük sıçtı. Tükür. Yüzüne tüküreyim. Bana hiç benzemiyor. S S A. Au. Sümük. <clears throat> Devam edelim. Aman tanrım. Aman tanrım. Ama ya olmaz ki böyle. Adam mısınız lan siz? üçe bir ne oğlum? Aha. Onu indirdim, sıra sizde. Çok iğrenç bir şekilde döveceğim ben sizi. Yalnız canımız azaldı. Ve yeni yetenek A S. İğrençlikte devam ediyoruz. Yine bundan ya. Çık hadi çık çık. Aha sıçtık. Gel lan buraya. Yalnız ben kafama göre tuşlara basıyorum şu an. As.
Evet, ikisini de kalesini patlattık. S A. Bunu öğrendik. Bu genelde evde yaptığınız bir harekettir, kesinlikle biliyorum. <laughs> Ah. Zamanında ah. Ama oyun saçma olduğu kadar da zormuş. Ama ya. Aa, baştan başlattı. Hadi baştan başlayalım yine. Mesela canımızı azaltmadan gidelim. Canımızı azaltınca kötü oluyor. A A S. Oğlum sen bizden biri olman lazım. Niye öyle kötüsün? Ah. İnsanoğlu ibretlik e, olsun diye yaratılmış herhalde. S S A, bunları hepsini öğrendik. Hadi ver kızı yürü hoppacım. Koş. Allahu Ekber. Ah fuck. Orospu. Adamı deli etmeyin. Ben hoboyum. Hoboyu kimse deli edemez. Hobo uçan maymun. Tükürtmeyin yüzünüze. Ay. Uzaylıların tipe bak ya. Bir ara tane Lazo diye bir çizgi film vardı. Onda Slinkman vardı. Ona benziyor ya. Aa, silah alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tabii ki. Hani bunlar bizim düşmanlarımız. Niye kaçıyor? Bir oyun hatası olabilir. Ya. Bunlar uzun mesafeli sadece yapabiliyor. S A onları falan öğrendik de. Şunları nasıl aldık ona bir bakalım. Z bir saldırı yeteneği bulamadık. Aynı yere yeniden geldik. Ha ananı. Ha, koşarak geçeceğiz. Abi şunları nasıl alıyoruz ya? Oraya koymuşlar alalım diye de alamıyoruz. Şimdi bakalım. Tamam da. Orada da yazmıyor. Keşke oyun başı baksaydık arkadaşlar. Şimdi kötü oldu oyunun başı bakmadığımız için.
Heh. Bir tuş aldık. Ama çok az kullandık. Oo, şunun elindekini almamız lazım. Oh, düştü yere. Adamı delirtmeyin. Evet, birinci bölüm başarıyla bitirdik. Yani başarıyla değil ama yine aynı yer. Hoppa koş. Hoppa koş sana lan. Hoppa lan, hoppa hoppa. Eldeki varken koşamıyor. Düşür şunu. Obo. Hah, varmış zaten. Alsana lan. Heh. Adamı deli etme. Bazen çarpmıyor ya. Oho baby. Oh baby, a triple. Hı, düşürdük silah. Hop aldık. Oh shit. Bir şey oldu. Ha, bunlardan ilk şunları halletmek lazım. Hadi kardeşim. Sas. Uzun mesafeli saldırılar şu an bize gelmedi. Abi ne kadar çirkin bir karakter yapmışlar. Bu ne böyle ya? Tecavüz Coşkun'a benziyor. Senin bitmemen lazımdı. Şimdi ne yapacağız ya? Bunlar ikiye bir alırlar belki. Hah. Siz benim kadar güçlü değilsiniz. Ben en pisim. Ve Fırıldak ailesindeki Orhan'ın aynısı. İşe bakayım bir. <clears throat> Hadi yürü hobo. Pis, pis karakter. Iy. <laughs> Sıç oğlum üstüne. Video uzun olacağı benziyor.
Oh, işeme kombosu. Gel lan buraya. As as. As as. Ultra combo. Uzun mesafe. Hadi ama dostum. Bunları yenmen lazım. Hadi hadi. Pis dostum. Burayı yeneceğiz. <clears throat> Oyunun üçüncü bölümüne geçtik sanıyorum. Tam video çekeyim. Ve bitirelim. Hobo T V. Hobo ve öfkeli. Devam edelim arkadaşlar. Ee, şişman ve öfkeli devam ediyor. Ve bir sürü kişiler bizim üstümüze gel geliyor şu an. Kim kaldı? Bu kaldı. Oo, bu da geldi. Uzun kombolar geldi. A D. A, A, A D, A D. Yalnız klavyenin de pili bitiyor şu an. Oyunu hızlıkla bitirelim diyorum. Seni gözümle döverim. Beni deli etmeyin, sizi gözümle döverim. S D. Hop. Ve silahımızı aldık. Çok çirkin bir şekilde gidiyoruz. Adamı deli etmeyin, bende büyük silah var. Çiu çiu. Fıçı fıçı fıçı. <laughs> Oyuncak silah gibi ya. A S D A S D normal bir combo olacaktır kesinlikle.
Ah fuck. Yürü. Ha, geçemiyoruz. Oo man tanrım. Aman tanrım. Oğlum bunlar çok tehlikeleşmeye başladı. Oyunu ben pek oynamamışım daha önceden. Yani pek bir bilgim yok. Bu arada arkadaşlar The Amazing Spider-Man serisine devam edemeyeceğiz. Ben bir büyük bir zaman sonra devam edebiliriz. Ben onu bayağı bir uzun sürede indirmiştim. Ee, herkesin bildiği gibi torrent indiriyorum. Orijinal olmadığı için, yani C D'den kurulum olmadığı için uzun sürüyor tabii ki. Aman. Combo. Pis combo. Kalk ayağa. Aman tanrım, kalk ayağa. Ama ya. <laughs> Sana dil atarım. Ama çok failledi beni. Hadi kardeşim. Yeni kombomuz. <laughs> Oo, kafayı çıkartıyor arkadaşlar. İnanılmaz. Bir deneyelim, komboyu göstereyim. Neyse hoş verin. Oo, koşuya bak abi. Ha, yaptık. Arada oluyor, ben tuşlara kafama göre basıyorum. Midem ayağa kalktı arkadaşlar ya. Klone var. Pas şifremiz. Şifre niye koyuyorlar ki? Bu arkadaş çiğ köfte yemiş bir arkadaşımız. Hadi ama ya. Şurada kaçanlardan nefret ediyorum. Sad. <laughs> Nasıl bir psikopatsın kardeşim ya.
Sat sat sat. Şu anda komboyu denemeye çalışıyorum. Birkaç kere yaptık. Ah. Şu tuşların kombinasyonu çözmek gayet zor. Oynamamı öneriyor muyum derseniz kararsızım. Oyun hani hoş değil. Hani yorumlara yazacaksınız biliyorum. Niye böyle diyorsun, oyun güzel falan diye sövebil sövebilir arasında. Hani sövenler var. Onlara bir şey demiyorum. Allah akıl fikir versin diyorum. Böyle bir eğlence beğenmemiş olabilirim arkadaşım. Ya bazı videolarımda da yorum yapıyorlar böyle saçma sapan yorumlar. Ama ayıp kardeşim ya, cidden ayıp. Ya şu anda kanal pek yeni değil ama hani reklamlar falan tıklarsanız yeni oyunlar satın almayı düşünüyorum. Torrentsiz bir şekilde her zaman videosunu çekeriz. Ben olan oyunlar var tabii ki de, Outlast falan var. Üşengecim diyelim. Ama sonra elbet yükleyeceğim kanalım beğenilirse. Canımızı görmemiştim. Biz de orada geçelim, direkt bitirelim. Pardon. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, takipte kalın. Videoyu da beğendiyseniz alttan beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.